Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, güzel izleyicilerimiz. Yalı Çapkını'ndaki yeni bölümleri, Yalı Çapkını'nın kamera arkası bölümleri, Afra Saraçoğlu'nun Arabistan dönüşündeki defile fotoğrafları, Mert Ramazan Demir'in magazin haberlerinde çıkan detayları, Mert Ramazan Demir'in röportajı ve asla Afra'dan bahsetmeyen sözleriyle, söylemleriyle Yalı Çapkını'nın yeni bölüm detaylarıyla siz değerli izleyicilerimizin karşısına geldik. Yalı Çapkını'ndaki Afra Saraçoğlu'nun köpeği ve Yalı Çapkını dizisi setindeki bir diğer kediyle olan güzel komik anları sizlerin karşısına getiriyoruz. Aynı zamanda Mert Ramazan Demir'in kamera arkası bölümleri, Yalı Çapkını bölümleri çekilmediği zamanlar hayranları tarafından Yalı Çapkını işte bakın nasıl görüntülenmiş, içerisi yalının içinin görüntüleri sizlere getirmeye devam edeceğiz diyoruz ve iyi seyirler diliyorum.